Ölüm çoğuna korku salar. Olaf değil. Onun tek tutkusu çeliğin şangırtısı ve zafer nefesi. Başı bozuk Olaf, ölümden korkmaz, ona susar. Yaşamı ancak bıçak kemiğe dayandığında anlar. Lokfar'ın sert topraklarında doğdu. Burada tek ısıtan ateş öfke, tek bol akan sıvı kandı. Bir zafer şöleninde kıskanç bir savaşçı fala baktırdı. Kemikler dehşet verici bir gerçeği gösterdi. Olaf, ihtiyarlıktan ölecekti. Bu, bir savaşçı için en büyük utanç. Deliye dönen Olaf, kehaneti kırmak için karanlığa fırladı. Efsanevi buz yılanını buldu, ölümüne atıldı. Ama gözünü açtığında canavar parçalanmıştı, vazgeçmedi. Tüm efsanevi canavarlara meydan okudu. Her seferinde aynı. Ölümü ararken gözleri kanla dolar. Düşmanları yok olur. Hayvanlar ona şanlı bir son veremezdi. Çözüm. Freljord'un en ölümcül kabilesi Kışın Pençesi. Tek başına saldırdı. Sejuani bu cüreti beğendi ama merhamet etmedi. Ordusunu üzerine saldı. Olaf bir sel gibi aktı. Savaşçılar teker teker devrildi. Sejuani ile çarpıştılar. Çarpışma o şiddetteydi ki buzullar sarsıldı. Silahlar kenetlendi. Sejuani'nin bakışları Olaf'ın çılgınlığını deldi. Sakinleşen deve Sejuani teklif yaptı. Yanımda savaş, sana istediğin şanlı ölümü bulayım. Olaf ant içti. Mirasımı buzların üstüne kazıyacağım.